Ya ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Arkadaşlar uyandım, sabah oldu, giyindim, saçımı yaptım, tişörtümü hazırladım, pantolonumu giydim. Yolculuk Bursa. Evet arkadaşlar, bir saat kırk dört dakika sonra inşallah Bursa'dayız. Osman Gazi Köprüsü'nden geçeceğiz. Sonra Bursa'ya devam edeceğiz. Yolda da inşallah çekerim zaten. Bu görmüş olduğunuz arkadaş kim?
Tanıyan tanıyor zaten. Merhabalar.
Sen zayıfladın ha.
Ben kilo nasıl olmuşum arkadaşlar?
Sen evet. Bir tık kilo vermişsin bu arada. Ciddi anlamda vermiş, biliyor musun?
E çalışıyor.
Sen de bir fitlenmişsin. iki bin kişi şu an Bursa'da beni bekliyormuş. O yüzden bekletmek olmaz. Şimdi yola çıkıyoruz. Bursalım, aman canım Bursalım.
Meşeli, dağlarım meşeli, meşeli, dağlarım meşeli,
Bura Bursa mı şimdi kral, sağ taraf?
Öyle olması lazım.
Emir sen bize biraz tarih dersleri ver. Bursa nasıl bir şehir?
Abi iyi ki. Bursa güzel ve tarihi bir şehirdir.
Osmanlı'nın bir başkentiydi.
Osmanlı'nın kullandığı başkentlerden bir tanesidir.
Tamam, bu kadar.
Gün içinde gerekli bilgiler gerekli yerlerde verilir abi.
Tamam arkadaşlar, sağ ol, teşekkür ederiz. Bursa sınırlarına giriyoruz. Tarihi şehir, Bursalılara selam olsun buradan. Evet kardeşler, mağazaya giriş yaptık. Ne diyorsun Ertem? Ölüm maçı varmış. Sana güveniyorum.
Aynen.
Birinci olacaksın. Birinciye ne veriyorlar biliyor musun? Kaç bin liralık vatan çirki.
Mercedes E üç yüz.
Şuradan bir tane O L E D monitör alır geliriz. Arkadaşlar şöyle herkes gel bir dakika ön kapı. Şöyle arkadaşlarımızın hepsi geliyor yavaştan ve hepsi burada C S için mücadele edecek. Ölüm maçı yapacaklar. Hakikaten bu kadar kalabalıklık beklemiyordum. Hala gelen geliyor arkadaşlar. Bakın hala gelen var. Şöyle göstereyim. Şimdi katılanlara arkadaşlar yüz altmışa yüz yetmişe yakın mouse verecekler. Yani katılsam bile veriyorlar abi. Güzel bir etkinlik. Birinci olanlara da güzel şeyler verecekler. Bizim ekip de katılacak bakalım. İnşallah yüzümü kara çıkartmazsınız arkadaşlar.
<laughs> İnşallah.
Ben derim ki aynı ekipten girin, ablanıza satın. Eğimi daha iyi.
Bence de. Bence hepimiz aynı yere, aynı şey fight'ta bana salsınlar, evet.
<laughs> Değil mi? Öyle mi, emin misin?
Nasıl anlayacağız?
Tiplere bak.
Kimin kim olduğunu? Yok. En çok baktık ki vuramıyoruz. Ablam vuruyor veya Emir vuruyor.
Tamam.
Belli olmaz.
Bakarız bakarız arkadaşlar.
Satarım.
Şu an şu an kuliste kulis yapıyoruz.
Satarız onları. Kuliste kulis yapıyoruz şu an. Neyse arkadaşlar güzel olacak. Bakalım birazdan aşağı ineceğiz şimdi. Arkadaşlarla şöyle güzel bir buluşma yapacağız. Görüşeceğiz, fotoğraf çekineceğiz, muhabbet edeceğiz. Falan filan işte.
Arkadaşlar herkese çekilecek, herkese fırsat var.
Oyun Fatih için kocaman bir alkış alabilir miyiz?
Evet arkadaşlar, herkes hoş geldi. Şeref verdi. Daha doğrusu biz hoş geldik Bursa'ya. Evet, kimler Bursalı burada bir el kaldırsın. Bursalıları bir görelim abi. İstanbul'un selamını getirdim Bursa'ya. İşte bu, efsanesiniz. Evet, bugünkü konsept çok güzel. C S hepimizin doğduğundan beri oynadığı oyun abi. Yani başka oyun oynadığımız yok. Sadece C S oynuyoruz. Birazcık Fortnite çıktıktan sonra Fortnite'a döndük. Şu an mükemmel bir kapışma var. Birbirinden güzel ödüller var. Bursa'ya geldiğim için çok mutluyum bu arada. Birbirinden güzel kardeşlerim var burada. Birbirinden güzel gençler var. Adamsınız, harikasınız. İşte bu. Gençlik bu. <laughs> Şimdi bugünün konsepti biliyorsunuz ölüm yarışı. Şu an herkes kapışıyor. Ee, C S'de bilmiyorum. Yani eğimim çok iyi değil gibi ya. C S ikiden sonra eğimim çok bozuldu. Biliyorsunuz ki Counter aslında hem bir beşten hem Source'dan hem bir altı sonra C S G O Global Offensive biliyorsunuz. E sonra da C S ikiye döndü. Fakat C S ikide birazcık mekanikler ve dinamikler değişti. Değişince hafif bir saldım oyunu. Hafiften arada Faceit falan giriyoruz. Ama bugün hakikaten hem Vatan, İntel, M S I eşliğinde harika bir turnuva gerçekleşiyor. Ve birbirinden güzel ödüller dağıtılacak. E, bu bizim için hem de sizin için güzel bir konsept oldu. E, ben Bursa'ya eskiden beri gelmek istiyordum bu arada. E, hani gezmek için, tarihi yerleri görmek için vlog bile yapmak istiyordum. Ama böyle bir konseptte buluşmak cidden çok güzel oldu. Mükemmel. Mükemmel. Bu arada ben bu turnuvaya katılabiliyor muyum? Katılamıyor muyum? Yazıklar olsun. Niye ben katılamıyorum ya? <laughs> İnşallah katılırız. Tamam, başka zaman diyelim o zaman. Evet, şimdi bugün e, yarışma da yapacağız. Tekrardan birinci e, Enis tarafından yapıldı Kahoot. İkincisi yapılacak. E, birbirinden güzel ödüller de kazanacaksınız. Büyük finale gideceksiniz. İnşallah e, başarılı olursunuz diyeyim. Hak eden kazansın bugün. Evet. Galiba bir turnuva bitti. C S iki. Artık iki diyoruz abi. Metin iki gibi bir şey oldu C S. Yapacak bir şey yok. Bir bakayım, çok az kişi oynadı. C S G O'cuydum ben diyenler. Peki C S G O'dan sonra bıraktım C S iki diyenler. Kimse başlamadı mı? Bendensiniz, tamam. <laughs> Abi C S hiçbir zaman eskimiyor cidden. Hani oynarken şu anda olgun olarak en iyi F P S shooter oyunu. Aslında Valorant da çıktı ama e, bizim gibi daha çok böyle olgunlar. Yaş kitlesine bakıyorum çünkü. Hani daha olgun bir kitle burada. C S'den vazgeçemiyor abi. Çünkü C S cidden hem dinamiği, mekaniği, tarzı çok çok iyi. Kendini geliştirme yoluna da gidiyor.
Ee, İnşallah daha da güzel olur ya C S'nin tarihi. Çünkü ben C S ikinin çıkmasını birazcık şey yaptım arkadaşlar. Yani yeni bir jenerasyonla da çıkabilirdi iki yerine. Daha farklı dinamiklerle çıkabilirdi. Böyle devam etme kararı aldım haliyle. Ve bugün de muhteşem bir turnuvadayız. İnşallah her şey gönlünüzce olsun. Kaosa hiç beklemeden geçelim bence. Intel'in son işlemci jenerasyonunun adı nedir? Meteor Lake, Raptor Lake, Arrow Lake, Lunar Lake. Evet, Lake'ler bugün. Bir de Fortnite'da Lazy Lake var, doğru mu? Hadi bakalım. Intel'in son işlemci jenerasyonu. Bakın teknoloji kime hakim abi? Bunu görelim de. Raptor Lake yüzde kırk bir. Yani burada birazcık böyle bir güçlenme kalanlar olmuş. Bakalım, evet, yeni kişiler çıktı yukarı. Arif, Egemen, Hilal Su. Evet. Hiç bekletmeden diğer soruya geçelim hemen. Zevkliymiş ya bu. Bu etkinlik güzelmiş. Hoşuma gitti. İlk işlemci ne için üretildi? Yazıcı, bilgisayar, hesap makinesi, uzay gemisi. Hadi bakalım. İlk işlemci niye üretilmiş? Bak ben de yeni öğreneceğim şu an. İlk işlemci niye, ne için üretilmiş abi? Hadi bakalım. Uzay gemisi herhalde. Evet, hesap makinesi yüzde elli altı nokta beş. Aslında mantığını biraz topladığında ilk teknolojik alet olabilir ya hakikaten hesap makinesi. Arifçiğim, Egemen, Emre Baldemir, Oyun Emresi. Oyun Emresi elini kaldırabilir misin? Oyun Fatih'den mi etkilendin? Adam. İşte bu. <laughs> Evet, geçelim diğer soruya. Evet, bakalım ne geliyor. Vatan Bilgisayar'da satılan en popüler ürün grubu hangisidir? Ütü, telefon, elektrikli scooter, su ısıtıcı. Hadi bakalım. Benim için en popüler ekran kartıdır. Çünkü bütün ekran kartlarımı cidden hep Vatan'dan aldım. Taksitle aldım tabii. Eski zamanlarda. Bakalım neymiş? Telefon. Yani en mantıklı cevap bu olurdu diye ben de düşündüm. altmış sekiz nokta dokuzla telefon gelmiş. Arif hala birinciliğini sürdürüyor. Egemen'i hala görüyoruz. Oyun Emresi. Sen de hala görüyoruz. Güzel. Evet, şimdi de altıncı soruya geçiyoruz. Geçelim yeni sorumuza. Evet. Vatanda ürün iadesi süresi kaç gündür? yedi, on gün, on dört gün, otuz gün. İade süresi. Yaşayanlar var mı aranızda iade? İlla ki değil mi? Yaşamışsınızdır. Bakalım kaç günmüş? Ben de öğreneyim de ona göre. Evet, otuz gün. otuz günmüş arkadaşlar. Hakikaten ben de beklemiyordum.
Arkadaşlar lobi on bir C S turnuvasına girecek. Lobi on bir öne doğru gelsin lütfen. Lobi on biri, on biri öne doğru alalım. Evet, Egemen devam ediyor. Şimdi Seymen diye birini gördük ve Burak da geldi üçüncülüğe. Bakalım diğer soruda üçleme nasıl değişecek? Soruda her şey belli olacak. Bayağı kalabalığız ya maşallah. Evet, geliyor diğer soru. Oyun Fatih'in YouTube kanalındaki ilk paylaştığı video hangi oyundur? Knight Online, Age of Empires iki, Dark Orbit, Rocket League. Evet, eski takipçiler lütfen. Varsa tabii burada. Belki oynayan da olabilir ama mantığınızı kullanın. Evet, bakalım ilk hangi oyun videosunu çekmişim? Bundan on yıl önce civarı, on bir, on iki de olabilir. Eski kanalım da vardı. yüzde yirmi ile Dark Orbit doğru cevap. Güzel bir web tabanlı oyundu bu arada da şu an birazcık çöp oldu diye. Evet, diğer oyunumuza geldik. Diğer sorumuz. Oyun Fatih'i kaç yıldır YouTube'da içerik üretiyor? Bak zor soru. sekiz, dokuz yıl, on yıl, on bir yıl. Oyun Fatih. Sadece Oyun Fatih kanalından bahsediyoruz. Belki eskiden, hani çok eskiden de kanallarım vardı. Evet, bakalım doğru geliyor mu? İşte o abi bu ne oldu böyle dokuz, on, on bir, on beş, on dokuz, on sekiz yüzde. Evet. on yıldır arkadaşlar Oyun Fatih kanalındayım. Eskiden de bir kanalım vardı. Onda üç yıl, yani toplamda on üç yıl YouTube sektöründe ama Oyun Fatih kanalı on yıldır var. Evet, Egemen Ekici. Bir kaldırabilir mi eli? Egemen. Adamsın. Adamsın hocam. İşte bu Egemen hocam şu anda dört bin dört yüz bir puanla birinci. İkinci sırada dört bin üç yüz yetmiş yedi Seymens. Deniz Yazıcı da dört bin üç yüz otuz sekiz puanla üçüncü oldular. Tebrik ediyoruz arkadaşlar. Bir alkış alalım. Güzel etkinlik oldu. Bence sorular da çok zevkliydi. Ben de çok zevk aldım bu arada. Tamam. Evet, tamam. Şimdi Egemen'in ödülünü takdim ediyorum. Şöyle bir alkış alalım Egemen'e. Hepiniz için şöyle bir alkış olsun. Egemen için de olsun. Evet. Şimdi ikincimiz de ödülünü alacak. Ee, kendisine temin edilecek. Ne oldu Jilet Fatıma? Ne yapıyor? Benim oğlum işte. <laughs> Eyvallah. Evet, şimdi etkinliğimiz bitti. C S turnuvası hala devam ediyor bu arada. Ee, birazdan fotoğraf çekimimiz olacak. Fotoğraf çekmek isteyenler buyursun gelsin, bizim için de bir anı kalsın. Ee, bu zamana kadarki yaptığım buluşmalar bu sekiz veya dokuzuncu olması lazım. Bütün çektiğim fotoğrafları bilgisayarda tutuyorum. Bazen böyle hani işte sekiz yıl önce buluşma oldu mesela. Çocuk geliyor sekiz yıl sonra diyor ki abi işte üniversitede şu bölümü kazandım. Abi evlendim diyen var. Askere gittim. Buluşmaya göre bak abi bu fotoğraftaki bendim diyor. Çünkü hepiniz bizim için değerlisiniz arkadaşlar. Yani biz de sizin gibi oyuncuyuz aslında. Hani izlenmemize bakmayın. Belki burada bizden de çok yetenekli çocuklar var ki e-sporcular da çıktı zaten bizim takipçilerimizden. Ben destek olduğum da bir sürü arkadaş oldu bu sektörde. Çünkü e, baktığınız zaman YouTuber'lar aslında hani yüzde yüz yetenekli insanlar falan değil. Yani biz, ben bir e-sporcu değilim ama bizim muhabbetimiz, bizim o tarzımız, o teknoloji, özellikle donanım sektöründe e, o muhabbetimiz çok güzel geçti. Doğru muyum hocam? Doğru. O yüzden e, buradaki buluşmanın da anlamı aslında bu. Dediğim gibi şu anda herkes hani ben YouTuber olayım, işte ben de odamı yapayım, ben de bilgisayarımı koyayım, ben olur muyum acaba? E, YouTube sektörü birazcık değişti. Ne yazık ki oyun platformu çok fazla arkadaşlar. Birazcık geri planda farkındaysın. Donanım daha öne geçti. Çünkü herkeste bilgisayar var, doğru mu? İyi kötü herkeste bir bilgisayar vardır. O yüzden açıp da bir YouTuber'ı izlemezsin. Sen kendin oynarsın. Ya da adam çok farklı bir içerik yapmıştır, onu izlersin, editini izlersin. Ama böyle buluşmalar bence çok güzel oluyor. Ee, ben şehir dışında hep buluşma istiyordum. O yüzden hem Vatan, İntel, bunun önderliğinde de M S I'ya teşekkür ediyorum. Vatan mağazasına teşekkür ediyorum ki hani bu ortamları bize yaratabiliyor. Tek başımıza çünkü bunu biz yapamayız. Sizi böyle sadece kameradan görüyoruz evde. Siz bizi görüyorsunuz abi. Burada şimdi bu güzel insanları, cidden kalbi çok temiz insanlar burada, ben eminim. Çünkü Bursalılar temiz olur abi. Bir alkış alalım, bitirelim işi. <laughs> Helal olsun. Merhaba çocuklar. <laughs> Şu arkayı da çek. Herkes çıksın. Hazır. Tamam. Hadi bakalım.
Evet, şimdi oyun Fatih'ini alıyoruz.
Aslanlar. Hayatım. Hayatım. Hepsini jilete alıyoruz bunları.
Bunun içinde çip olabilir Kemal'e dikkat et.
Değil abi, ben verdim.
Yeniden devam.
Hayır abi, şeyde yapısında abi.
Zero bu ilk Yazıklar olsun.
Abi bu zamana kadar yapamadım.
Ben de bundan sonra inşa kesin. Eyvallah. Eşimle böyle fotoğrafım yok lan.
Enis abiyle de yaptık.
Ha, yaptın mı?
Kusura bakmayın biraz şey oldu ama.
Evet. Hangi puan şeysi? Aa, var mı? Var mı?
Telefonu ver, telefonu.
Ya sen hemen muhabbete dal.
Sen geç.
Yaptım
He, daha iyi.
Bu akşam haber var.
Bir daha. Al telefonu. Ha, gel.
Abi en doğru kararı verdim. Fenerliyim ben. Tebrik ederim Galatasaray. Tebrik ederim.
Al gel. Gel atla.
Gidelim de.
Saat ben gelince ben seni getiririm.
Evet kardeşlerim, Bursa'dan herkese güle güle diyorum. Bu video için çok güzeldi. Bütün herkes beni çok sıcakkanlı karşıladı. Eski takipçilerimiz geldi. Hepsine çok teşekkürlerimi sunuyorum. Çok güzel muhabbetler ettik abi. Mükemmeldi. Şu an Bursa'dayım. Birazcık Bursa'yı gezeceğim. Ama e, tekrar Bursa'ya gelmeyi düşünüyorum. Şu an İstanbul'a çünkü dönmem gerek. İnşallah sözümüz olsun, bir Bursa vlogu yapalım. Ben tarihi yerleri gezmeyi çok seviyorum. Hatta Bursalılar yazsın abi. Bursa'da nereyi gezebilirim mutlaka söyleyin. Şimdi geçerken de bir İskender yerim. Hani o kadar geldik abi, değil mi? Bir göbüş şişirelim. Sizi seviyorum. Çok güzel etkinlikler oldu. Bol bol hediyeler dağıtıldı. Vatan, İntel ve tabii ki de M S I'ya teşekkürlerimizi sunuyoruz. Bize bu fırsatı sunduğu için ileride inşallah Kayseri'de olacağız. Tamam mı? Kendinize iyi bakın. Fatih abiden herkese sevgi dolu cümlelerle. Hoşçakalın.